Ya şimdi çarpsa? Bir kuyruklu yıldız veya bir asteroidin çarpmasıyla yok olan dinozorları düşünün. Sadece zaman meselesi.
Cell types around the body. Constantly and in concert, cells must send and receive a myriad of signals. Cell communication is vital to keeping the body.
Müslümanlar kıyamet günü tek umudun, cehenneme gitmekten kurtulmanın ve kurtuluşa ermenin tek yolunun Kur'an'ın sayfaları içinde yazılı olduğuna inanmaktadır. Güneş büzülüp dürüldüğünde, yıldızlar ışıklarını yitirdiğinde, dağlar yürütüldüğünde, o bakmaya kıyılamayan develer kendi hallerine bırakıldığında,